Eskişehir'den Ankara'ya doğru seyahat ediyorum. Dış ortam sıcaklığı tahmin ediyorum -1 veya -2 santigrat derece civarında. Şehir içinde biraz oyalanmam gerekti. Çörek otu yağı almayı unutmuşum. Otogarın oradan geri döndüm. Çarşıdan, Dedeş'ten çörek otu yağı alıp geri tekrar yola koyuldum. 10-15 kilometrelik ekstra yolculuğum oldu. Şu anda Sivrihisar'a varmak üzereyim. Kasım ayında havalar tam soğumamışken, yani yaklaşık 18-19 santigrat derece gibi sıcaklıklardayken aynı yolu tek şarjda 130-140 kilometre kadar kullanabilmiştim aracımı. Şimdi soğuk havalarda bataryayı ısıtarak yola çıkıyorum. Bataryayı ısıtmak bataryanın performansı açısından çok önemli. Yoksa 3'te 1'e kadar düşebiliyor menzil. Camilerde halı altına serilen bu karbon ısıtıcılardan aldım bir parça. Onu bataryanın etrafına sardım, yalıtım yaptım. Ve bir de dizel ısıtıcı var araçta. Yola çıkmadan önce bataryayı karbon ısıtıcıyla, yola çıktıktan sonra aracın içini dizel ısıtıcıyla ısıtarak yolculuk yapıyorum. Şu anda toplam geldiğimiz mesafe yaklaşık 80 kilometre civarında. Bu aracın işte biliyorsunuz yani bir en büyük kusuru hız. Hız 50 kilometre, 50 kilometre bölü saat. Bu bayağı bir sabır çilesi. Bazı girişimlerde bulundum hızı artırabilmek için ama henüz şey olmadı. Kesin bir sonuç elde edemedik. Motorun diferansiyele hareket aktaran aktarma dişlisi. Dişli kutusunu değiştirmem gerekiyor. 1'e 10 oranında motorun hızını tekerleklere aktardığı için ne yaparsak yapalım 50 kilometreden fazla, saatte 50 kilometreden fazla hız yapmıyor araç. Ama motor küçük olduğu için de az enerji harcıyor. Yani işte yaklaşık 10 kWh kapasiteli bir bataryam var benim. Taş çatlasa 11 kWh'tir. Onu da bir ölçtürmek nasip olmadı. Uğraşamıyoruz böyle şeylerle. Video çekmeye bile çoğu zaman vaktim olmuyor zaten. Ve üreticinin verdiği bilgiler üzerinden matematiksel olarak hesapladığımda 10 kWh ediyor. Yani 10 kWh bataryayla 150 kilometreye kadar yolculuk yapabiliyorum.
Yani 6,5 kilowatt kilometrede ne oluyor? Yani 100 kilometrede 6,5 kilowatt saat enerji. Yani böyle bir enerji tüketimi ne mikro araçlarda ne büyük araçlarda böyle bir enerji tüketimi yok. Ama işte 50 kilometre hızla gidiyoruz. Yani hız artsa mesela dişli kutusunu değiştirsem ne olur? Enerji sarfiyatı biraz yükselir. Belki böyle Nissan veya Hyundai muadili hani yüksek teknoloji araçların enerji sarfiyatına gelir. Ben bugün asıl şunu paylaşmak istiyorum. Isı pompası. Isı pompası konusunu zaman zaman rastlıyorum. Böyle insanlar konuşuyorlar. Elektrikli araçlarda ısı pompası olur, olmaz, lazımdır, gereklidir, değildir. Isı pompası arkadaşlar aracın menzilini değiştiren bir teknoloji, bir mekanizma değil. Aracın menzili bataryanın iklimlendirilmesiyle veya bataryanın ısı yönetimiyle mümkün. Yoksa araç kabininin içini ısıtmak, ısıtmamak, soğutmak, bunlar çok büyük enerjiler sarf eden işlemler, meseleler değil. <coughs> Affedersiniz. Maalesef internet öyle bir şey ki, çukur ki birisi bir taş atıyor, milyonlarca insan içine düşüyorlar. Bir türlü çıkaramıyorlar taşı. Şimdi şöyle bir hesap anlatayım size. Benim aracım Yuki, 4 kapılı olan mikro model biliyorsunuz. 4 koltuklu. Bu araçta yalıtım namına hiçbir şey yok. Ya öyle hani bayağı tabiri caizse dandik bir araba. Teneke tabiri, yani eskiler öyle der, teneke derler bunlara. Aracın zemininde, kapılarında, çatısında, tavanında hani arabanın ısı yalıtımı yapacak, böyle arabanın içini sıcak tutacak herhangi bir malzeme kullanılmamış. Böyle ince sergi gibi bir keçe sermişler sadece zemine. Çok ince bir şey. Yani onun bir fonksiyonu yok. Şunu diyeceğim. Şimdi benim kullandığım dizel ısıtıcı birinci kademede yaklaşık 2 kW güçle çalışıyor.
Ve en soğuk günlerde bile yani -8, -10 dereceleri gördük Eskişehir'de geçtiğimiz haftalarda. 15-20 dakika, bilemediniz yarım saat çalıştığında arabanın içi fırın gibi oluyor. Ya tamam, bu küçük bir araç. Hani ne bileyim bir SUV cinsi veya otomobil cinsi gibi biraz daha iç hacmi büyük olan bir araç değil. Hadi bunun iki katı olsun. 2 kilowatt, 3 kilowatt saat, hadi diyelim 4 kilowatt saat enerjiyle arabanın iç kabinini ısıtabiliyorsunuz. Ben şarj esnasında arabayı ısıtmak için saç kurutma makinesi kullandığım da oluyor. Dizel ısıtıcı yoktu o zamanlar. Saç kurutma makinesinin gücü de 1900 watt. Ya aşağı yukarı Webasto'nun birinci kademesine muadil. Biri dizel enerjiyi 2 kilowatt cinsinden söylüyor. Diğeri de elektriksel enerjiyi 1.9 kilowatt saat cinsinden. Saç kurutma makinesiyle de yine yaklaşık 20-25 dakikada arabanın içi fırın gibi oluyordu. Sonra termostatı atıyor saç kurutma makinesinin. Onun için onu düşük kademede çalıştırıyorum. Yani şuraya getireceğim sözü. Şimdi büyük elektrikli araçlarda işte Mercedes olsun veya işte Skywell olsun, ne bileyim Tesla olsun. Aklınıza ne kadar marka gelirse hepsini getirin. 60 kilowatt saat, 70 kilowatt saat bataryaları var bu araçların. Şimdi bu bataryadan fanlı saç kurutma makinesi gibi böyle rezistanslı 2 kilowatt gücünde bir ısıtıcıyla araç kabininin içini ısıtsanız 1 saat, 2 saat, hadi 3 saat yol gittiğinizi varsayalım. Saatte 90 kilometre hızla 3 saat yolu kesintisiz 270 kilometre mesafe gidiyorsunuz. 3 saat sürede 2 kilowatt gücündeki fanlı ısıtıcı topu topu 6 kilowatt saat enerji harcar ve arabanın içinde duramazsınız. Hamam olur. Şimdi 60 kilowatt saat bataryası olan bir araçta 6 kilowatt saat ısıtmak için enerji harcamak menzilden ne kadar kısaltır? Onda bir kısaltır. Yani öyle yarıya falan düşürmez. Ha diyelim ki sizin rezistanslı ısıtıcı yerine dediniz ki yüksek teknoloji olsun, verimli ısı üretsin, Isı pompası kullanalım. Isı pompası dediğimiz şeyde varsayalım ki mükemmel bir teknoloji, öyle bir basınç sistemi var ki rezistanslı ısıtıcının 2 katı daha verimli çalışıyor. 1 kilowatt gücünde bir ısı pompanız var. 3 saatlik yolda 3 kilowatt saat enerji harcadı. Fark 3 kilowatt saat.
Şimdi ısı pompası olan araç yolculuk için 60 kWh'ten 57 kWh'ini aracın motoruna kullanacak. Üçünü aracın kabin içini ısıtmak için. Diğeri de 60 kW'ın 6 kWh'ini ısıtmak için kullanacak. 54 kWh'ini de motora verecek. Arada 3 kWh bir enerji farkı var. Bu da %5'e tekabül eder. Yani siz rezistanslı ısıtıcı yerine ısı pompasıyla aracın içini ısıtmak isterseniz %5 daha menzil avantajı sağlamış olursunuz. Ha, ısı pompası nedir? Önce bunu söylemek lazım aslında. Isı pompası klimadır arkadaşlar. Ya ısı pompası dediğimiz şey böyle farklı bir cihaz değil, bildiğimiz klima. Buzdolaplarında kullanılan, derin dondurucularda kullanılan, evlerde split klima diye tabir edilen, hani işte bir parçası duvara asılıyor dışarıya, bir parçası evin içerisine koyuluyor. Yani klima bir ısı pompasıdır zaten. Isı pompası belirli bir hacimdeki havayı, havanın şöyle diyelim, ısı pompası havanın içindeki enerjiyi ayrıştırmaya yarar. Yani belirli bir hacimdeki havanın içindeki enerjiyi alıp sıcak olan havayı bir tarafa, soğuk olan havayı diğer tarafa vermeye yarar. Buna ısı pompası deniyor. İşte buzdolabının içerisine soğuk hava üflüyor. Buzdolabının arka tarafındaki radyatörden dışarıya sıcak hava üflüyor. Bir tane kompresörü var arkada. Bu bir ısı pompasıdır işte. Şimdi siz sıcak havayı arabanın içine üflerseniz, soğuk havayı da dışarıya üflediğiniz zaman <clears throat> bizim konvansiyonel otomobillerde kullandığımız araç klimasının tersine çalıştırılmış halini düşünün. Bu demektir. Yani öyle hani ahım şahım uzaydan gelen apayrı farklı bir teknoloji değil. Fakat ısı pompasının ne dezavantajı var? Aşırı sıcak ve aşırı soğuklarda çok sağlıklı çalışamıyorlar. Yani şöyle söyleyelim, Kelvin cinsinden işte 280 Kelvin ile 310 Kelvin arasında. Yani bizim Celsius dediğimiz santigrat derece ile söylersek artı 5 santigrat derece ile artı 30 santigrat derece arasında iyi çalışıyor. Hakikaten çok güzel çalışıyorlar. Ama şöyle hayal edin, mesela sıcak bir yaz günü artı 40 santigrat derece hava sıcaklığı var. Sokakta güneş tepede, asfalt alttan ısınmış. Bu arada sohbet bir tarafa, Çifteler kavşağına gelmişiz. Sivrihisar'a yolumuz devam ediyor.
Şimdi dışarıdaki ortam 40 santigrat dereceyken siz klimanızın araç içerisine 5 santigrat derece soğuklukta bir hava üflemesini bekleyemezsiniz. Ha, çok yüksek basınçla çalışan süper kalite bir makineniz varsa üfler. Klima gazınız da tamsa. Neticede zaten klimalar SF6 dediğimiz florür eklenmiş bir çeşit argon karışımı klima gazı sıkıştırarak kullanıyorlar. Yani havayı sıkıştırmıyorlar zaten. Onlar klima gazını sıkıştırıyor. 5 derece üfler mi? Üfler. Zorlanır. Ama üfler. 35 santigrat derecelik bir farktan bahsediyoruz. Dışarıda ortam 40 derece, arabanın içerisinde 5 santigrat derece hava üfleyecek. Peki bu 40 santigrat derecelik havanın enerjisini aldı bizim ısı pompamız. Ve dış ortamı bu enerjiyi atacak. Nasıl atacak? Sıcak hava olarak atacak. 65-70 santigrat derece sıcaklığında sıcak hava olarak dış ortama bunu tahliye etmesi lazım. Çok yüksek sıcaklıklar. Yani 70 santigrat derece demek ciddi bir sıcaklık. Yani 70'ten daha yüksek sıcaklıklar zaten insan cildine zarar veren sıcaklıklar. Artık yanar yani, hani dokunamazsınız. O kadar sıcak. Bazı kauçuk contaların tahammül sınırından bile yüksek. Dolayısıyla birçoğumuz bunu fark etmiştir, yaşamıştır, başına gelmiştir. Zaten birçok klimanın minimum sıcaklık seviyesi 10-15 santigrat derece civarındadır. Hani artı 5 santigrat derece ben hiçbir arabanın klimasında görmedim. Arabanın içerisine üfleyen. Bizim Ford Galaxy'de mesela 18 derece diye hatırlıyorum veya 17 derece. Ondan bir alta geçirildiğinde minimum diye bir ibare çıkıyor. O da 15 derece tahmin ediyorum. 15 derece minimum olduğunu varsayalım. 40 derece sıcaklıktan 15 derece üflediğinde 25 santigrat derecelik bir farka tekabül ediyor. Bu da işte en başta dediğimiz gibi yani 5 santigratla 30 santigrat arasında verimli çalışıyor dediğimiz 25 santigrat derecelik bir sıcaklık farkında ısı pompası güzel işlev görüyor. Daha sıcağa veya daha soğuğa gittiğinizde işler karışıyor. Mesela eksi 5 santigrat derece hava sıcaklığında siz ısı pompasıyla arabanın içini ısıtmak istiyorsunuz.
Arabanın içerisine ısıtmak için üflemek istediğiniz sıcaklığın derecesi kaç olsun? Diyelim ki 20 santigrat derece olsun. 20 santigrat derece insanı üşütür, ısıtmaz. Hadi 25 olsun. Aradaki fark eksi 5 ile 25 arasında 30 santigrat derece fark var. Şimdi diyorsunuz ki ısı pompasına dış ortamdan eksi 5 santigrat derece sıcaklığındaki havayı al, içindeki enerjiyi sömür ve arabanın içerisine 30 derece daha yüksek sıcaklıkta bir hava olarak bunu üfle. Peki ısı pompası dışarıya vereceği soğuk havanın derecesi ne olacak? Düşünebiliyor musunuz? Eksi 25, eksi 20, eksi 25 santigrat derece gibi çok aşırı soğuk bir hava üflemesi lazım dış ortama. Bu kadar soğuk havayı üflemek termodinamik olarak bir kere çok zor. Malzeme açısından da çok zor. Yani bir dünya kauçuk o sıcaklıkta sertleşir. Çok özel contalar kullanılması gerekir. Yani eksi 25, eksi 30 çok ciddi soğuklar bunlar. Hadi varsayalım ki süper kalite ısı pompamız var. Becerebiliyor. İnanılmaz enerji harcar. Yani çok soğuk havadan enerjiyi absorbe edip aracın içerisine üfleyecek ve aşırı soğuk bir havayı dış ortama tahliye edecek. Bu basınç döngüsünü sağlayabilmek için neredeyse rezistanslı ısıtıcı kadar yüksek enerji harcar. Yani velhasıl ısı pompası meselesi bir şehir efsanesi. O iş hikaye arkadaşlar. Hiç takılmayın. Elektrikli araçlar ile ilgili asıl menzil kriteri bataryanın ısı yönetiminden geçiyor. Bakın şu anda 98.9 gösteriyor benim sayacım. Bunu %10 eksilterek şey yapıyorum ben, değerlendiriyorum. Araç fazla ölçüyor. 90 kilometre. 90 kilometre yol geldim. Ve şu anda aracım ayağımı gazdan çektiğimde 78.9 volt voltaj gösteriyor. Yani nereden baksanız hala %40, %45 civarında bir bataryam var. Hala şarjımın %40-45'i devam duruyor. Yani yaz günlerinde sıcak havalarda gittiğim yolculuk kadar belki de yolculuk yapabileceğim. Çünkü bataryamın sıcaklığı yaz günlerindeki sıcaklığa yakın.
Yani aracın içerisini ısıtın, ısıtmayın, ne yaparsanız yapın. Bataryanız sıcak olsun yeter ki. Batarya sıcakken enerjiyi verimli verebiliyor. Enerji verebiliyor, akım üretebiliyor. Hatta lityum demir fosfat bataryalar oda sıcaklığının birazcık üzerinde daha da verimli çalışıyorlar. Mesela 30 santigrat derecede falan. 30-35. Evet, uzun bir video oldu yine. Umarım sıkılmaz insanlar. Şarj etmek için durduğumda tekrar bir daha açacağım.